Ben yine yanına bir de aşkını çağırsaydık tamam.
Hı?
Aşkını.
Buraya doğma.
Evet. Aşkın yok mu çekiyor sen de bilse. Sen de çekiyor, sen de ben de bilmem ne. Bu bir gün ahır bulundu zaten. Burada bizim üç dört tane dana vardı. Şu arka tarafa bağlı. Değil mi yenge? Danalar şu arka tarafa bağlıydı hani. Aşkın geldi bir yakın hatırlıyor musun? Doğumda. Şurada karşıda inekler bağlıydı. İnek de doğum yapıyordu. Bir mesela ırk değil mi ne? Gelmiş tarlası değil mi? Şimdi de doğumdayız. Bırakın dedi ben çalışmam. Siz şimdi çekecek olanlar şuraya, şurada hazır olsun.
Nerede?
Şurada.
Dışarıdan mı çıkacağız?
Bismillahirrahmanirrahim. He?
Dışarıdan.
Bak şuradan doğru çekeceğiz. Aslında dışarıdan çeksek daha rahat çekeriz değil mi?
Tabii.
He?
Tabii buradan çekelim.
Tabii ipi uzatalım biz.
Gel, Cengiz, Cengiz geliyor bezine tut tatlım onu sen bezine.
He. İpi uzatalım. Bak o ipi.
Bakalım gel. Uzat şunu.
Dur. Bunu öyle gücümüz yetmez abla.
Çekelim traktörle.
Oradan çok iyi anlamıyor. Dur kızım, dur dur kalkma kızım, kalkma.
Dur dur dur. Kaldı mı? Kaldı mı Cengiz? Engin. Saniye içeri git havasından tut sen onu.
O zaman ipi epey bir kısaltalım.
Dur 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 dur. Şşt, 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 şşt.
Saniye sen onun havasından tut kızım buraya havasından.
Dur dur dur. Dur kızım kalkma dur. Biz sana yardım edeceğiz dur. Şey yapsın annem, ipi kısaltsın.
Bakayım kısalt. Ay. Kısalt ipi. Epey bir kısalt.
Bismillahirrahmanirrahim. Orada bak bıçak vardı, onu verseyim o.
Kısalt. Çekeyim ben. Aa şey ya. Şuraya yatsaydı iyiydi.
Ha. Götür bir de.
Dur kızım dur dur. Şşt, şşt, şşt.
Saniye havasından tut demeyi kalkmasın kızım.
Kalkma dur.
Beni dinlemez ki.
Dur.
Dur kızım, dur kızım. Dur kızım, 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 kızım.
Hiç acele etmeyin.
E kızım, e, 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 e. E kızım, e. Hadi kızım, hadi. Hadi kızım.
Acele etme Fatma.
Etmiyorum ben.
Heh, oradan şey yap.
Hadi kızım. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım, hadi. Adam doğuracak. Düve mi doğuracak? Yavrum doğuracaksın sen.
Bir, dur, dur, dur kızım, dur, dur, dur. Dur, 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 dur kızım, dur.
Birincisi tamam.
İkinciyi de takılsın, dur,
Gel sonra.
Şunu al, şu bıçağı al.
dur, hayır, hayır. Hayır, kalkma, hayır, hayır.
Kalkmaya mı çalışıyor?
Hı hı.
Kalkma kızım.
Kalkarsa bu da içeri kaçar. Dur kızım, dur kızım, dur yavrum, dur, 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 dur.
Buzağı da ayağını geri geri çekiyor.
Çıkmayacak. Soğuğda neye çıksın?
Hava soğuk ya.
Evet.
Dışarı soğuk da ya, içi sıcak da ya.
Evet, şu, şu ipi bir daha kontrol edeyim ben.
Çıkar da geri düşerler uşaklar.
Dur. Dur kızım, dur.
Dur kızım, dur kızım.
Dur, dur bebeğim. Dur.
Dur kızım, dur, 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 dur.
Tamam.
Sen şimdi ineğe yardım et.
Şimdi ipi biraz şey yapın, kısaltın.
Bir yol kısaltsan olur.
Şöyle şöyle saralım.
Öyle elinizden dönüyor ben bunu.
Bak bak bak, dile bak dile.
Eşit saralım.
Buzağının dile bak.
Ay.
Hadi çekelim.
Yardım et.
Hadi yavaş yavaş çekin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Aşağıdan, alçaktan.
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 Heh. Yavaş.
Dur kızım, dur, dur kızım, dur,
Yavaş.
Azıcık daha saralım.
dur, dur.
Yavaş.
Dur kızım, dur.
Biraz daha sarın, durun.
Dengeli çekemiyoruz.
Dur. Şunu tam şöyle şey yapayım, dur.
Dur yavrum dur. Dur kızım, dur, dur, dur.
Heh. Tamam.
Alçaktan, alçaktan.
Haydi. Yavaş yavaş. Evet. Ha.
Tamam. Bitti, bitti, bitti kızım.
Hadi geliyor, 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 geliyor.
Hadi bakalım hadi.
Alçaktan, alçaktan,
Ha.
Hoppa.
alçaktan.
Maşallah.
Hadi.
Hadi.
Maşallah, maşallah. Cengiz yardım et.
Hadi.
Dur kızım.
Hadi.
Şurada elini ucunu.
Heh.
Maşallah.
Tamam.
Ay maşallah.
Oyo. Maşallah, maşallah.
Geçmiş olsun kızım.
Hadi bakalım geçmiş olsun.
Biraz su getirelim bakalım.
Hadi bakayım şurada su
Sen de su koy.
İpleri koy bak.
vardı.
Ey maşallah maşallah.
İpleri koy ve ipleri.
Şurada su vardı.
Al.
Tamam.
Ay maşallah büyükmüş ya maşallah.
Hocam, hocam, hocam.
Bunun için yapmadı ya.
<laughs>
Onun için.
Cengiz bizden ağzını şeyi temizle oğlum.
Maşallah var.
Yüzünü güzel, ağzını temizle.
Gel bakalım sen buraya, gel bakalım. Sen niye bu kadar geç doğdun sen? He?
Ağzını temizle.
Cengiz.
Niye bu kadar geç doğdun sen?
Yüzüne yüzüne.
He?
Başka yerine yüzüne.
Şurada mı dökelim yoksa suyu?
Yap yap.
Tamam.
Heh. Heh. Hınkırıyor, hınkırıyor. Kaçın hadi oradan.
Ağzını temizle. En önemli ağzı.
Şey yapalım, e, ipi takalım da biraz şöyle sağ şey yapalım, aşağıya doğru.
Cengiz.
Dur bakayım, göbek bağı kopmuş mu? Kopmuş.
Hiç hoşuma gitmedi.
Hemen temizken göbek kordonu da temizleyelim. Dur. Dur. Dur bakalım, dur bakalım, dur. Dur, dur, dur. Dur. Birazdan kımıldasın, dur.
Bir kere maşallah.
Dur.
Dana mı bak?
Tendir diyordu dök. Bol dök.
Bana herhalde dana gibi gözüktü ama bana bilmiyorum.
Bol bol.
Böyle içine mi dökülüyormuş?
Bayağı bol, tamam. Yeter.
Tabii onlar geri bağlıyorum orayı.
Öyle mi?
He.
He.
Ya bağlamana da gerek yok.
Ama ben bağladım geçen gün.
Ya tendir diyordu şöyle döktükten sonra aşağıya doğru şöyle biraz sıvazlayın.
Ben kıyılarına sürteleyiverdim sanıyorum.
Şu şekilde yeterli olur.
Enfeksiyon kapmasın.
Anladın?
Ben sadece kıyılarına sürüyorum.
Bak.
Öğrenemedim ya.
Dur bakayım.
Cengiz bak.
Oğlan bence.
Dana.
Aha, dana.
Dana ya.
Kızım, nur topu gibi bir tosunun oldu.
Ay, neyle biliyor?
Ben bir tane daha var herhalde Cengiz.
Anladın?
Bir tane daha mı yoksa kanı, hayvanın kanı şiş.
Çok şiştiriyor karnı.
Şeyi patlamadı, suyu.
Vallahi patron görünürlerde bir şey yok. Anladın? Sonradan gelirse onu da alırız artık. Yapacak bir şey yok yani.
Bızladı ya bizim bir tane.
Şu an görünürlerde bir
Olabilir.
Geçenki hayvanlar da bızladıydı.
şey yok.
Olabilir. Eşin işi var hasta.
Kızım kalkacaksın mı?
Sağ ol Songül.
Kalkarken bak dikkat et, bak burada buzağım var bak.
Bir şey değil. Olmuyor.
Çok teşekkür ederim.
Şunu ee, bunun önüne doğru atalım.
Yalasın.
Önüne doğru koyalım. Dur.
Bu ön bacaklarından tutan mı?
Dur patron dur.
Biraz daha ayılsın.
Ha.
Ayıl biraz ayıl. Heh.
Ay.
<laughs> Maşallah ya.
<laughs> Tamam, sağlıklı.
Şuraya biraz saman atalım. Sanki şuradan biraz saman atalım. Şu köşeye. Şöyle git. Şuraya önüne doğru.
Buraya mı?
Maşallah bayağı iri bir buzaymış he.
Maşallah maşallah. Güzel.
Yani ilk bir, birinci buzağısı olmasına rağmen güzel. Bak kafada herhangi bir leke yok patron. Orijinal simental.
Evet.
Cengiz hadi önüne doğru.
Anladın? Gideceğim ananın yanına. He? İnşallah anan seni iste.
Ben kaldırabileceğim mi lan?
Tut bakalım, tutabilecek mi?
Kucağına Cengiz biraz.
Tutabilecek mi?
Yavaş yani.
Bir de o var.
Hadi. Ay maşallah maşallah. Kafasını yere sürükleme.
Ben neden?
He?
Tut.
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz bakalım.
Görüşürüz, sağ ol.
Bacağını düzeltiver bacağını.
Ay bacım şeyde kal.
Ana.
Dur kızım dur. Kızım dur dur.
Yalasa o zaman kurutu.
Yalar onu, yalar o.
Ötekiler hiç yalamadı ya. Buzağa bile bakmadılar değil mi saniye?
He, bakmadılar. Bakmadılar.
Kızım, nur topu gibi bir tosunun oldu.
Aferin Engin. <laughs> Engin olmayı da çekemezdik. Bak ben demedim mi?
Evet. Engin bu tip işlerde iyi ya.
<laughs> Maşallah vallahi.
<laughs> Anladın? İyi asıldılar. Heh, yala yala yala, güzel gelen yala. Buzağın güzel gelen yala. Aferin. Şimdi buzağımız doğdu. Buzağımızın göbek kordonunu tendürdiyotla güzelce dezenfekte ettik. Oradan mikrop almasın diye, enfeksiyon almasın diye, kapmasın diye. Şimdi annesinin yalamasına izin vereceğiz. Annesi biraz yalayacak. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra, yarım saat sonra ilk ağız sütümüzü buzağıya emzireceğiz. Hava da gerçekten çok soğuk değil mi patron bu aralar?
Çok soğuk.
Kırağı var yani.
Doğum var.
Buzağımızı güzelce bir kurulayalım.
Şurada bezle.
Kuruladıktan sonra da komple bir ee, saman atalım buralara. Rahat rahat sıcak sıcak annesiyle birlikte yatsınlar. Oğlum, koçum, koçum benim. Kadir mi geldi?
Kadir abisi geliyor.
Hayır, doğum oldu, Kadir öyle geldi. Ben anlayamadım ben bu işi.
Ne yapsın?
Hem baba inekler benim de ya. Anladın? Hem de doğumlarda yok. Bu nasıl iş? Patron bu nasıl iş? Ben anlayamadım.
Ne yapsın?
Ben de anlamadım.
Böyle bir dolaşım değişti. Büyük oluyor.
Ey maşallah maşallah. Bunun rengi yarın daha çok belli olur.
Ha, tabii kuruyunca.
Evet. Kuruyunca rengi daha da
Kadir
İyice bacak,
güzelleşir, daha da açar yani.
gel, sürprizim var.
bacaklarını falan masaj yapsam ısınsın kızım.
Gel gel gel.
Bir tane kar olursun.
<laughs> Bak. Daha şimdi çıktı. İki dakika falan oldu.
Hadi.
Evet.
Kadir kaçırdın oğlum.
Ana.
Ha, amcan da
Doğumu.
Gel.
geliyordu.
Ne güzel bakıyor, şuna bak.
Aha, baksana sen şuna.
Maşallah, maşallah.
Yalayışa bak hanım.
Ha, illeri, bu illeri.
Bu var ya, buzağısına çok iyi bakacak baba.
İnşallah.
He?
Bu buzağısına çok iyi bakacak bu.
Gel bak şöyle şurada bak.
Baksın tabii canım.
İnşallah, inşallah.
Görüyorum görüyorum.
Buzağı da ayaklanma peşinde bak.
Şey sağlıklı, çok hareketli. Kalkmaya çalışıyor falan.
Çok güzel.
Sanki büyük bardak bir çayı hak ettim ben. Değil mi?
Hareketli.
Aynen.
<laughs> Başka isteyen var mı?
Cengiz yok kızım. Ondan bacaklarını da sil de şu arkandaki beziyle onların kurulansın.
Kadir sen istiyor musun çay?
Tamam. Bir taraftan o
Getirdim bardak.
Çay da ben içeyim.
guruluyor zaten bak.
Peki ne doğduğunu biliyor musun?
Isınsın kız ay, ısınsın.
Bana tosun gibi gözüktü.
Tosun.
Evet.
Tosun.
<laughs> Kadir doğru tahmin ettin.
Kadir.
Çünkü bir hafta geçti.
Artık anlıyorum artık.
Ha, dana.
Ama kaç, kaç saatten beri?
Bak bak bak. Kalkacakmış bak.
Yani aslında biraz daha müdahale etmesek belki bir saat falan da doğurabilirmiş aslında ama normalde ee, buzağının suyu geldikten sonra, yani kese patladıktan sonra yaklaşık hayvana bir saat müsaade etmen lazım patron.
Çok zordu. Kafayı...
Bir saat müsaade edeceksin. Kendisi doğurdu doğurdu doğuramadı. Eğer bu işi biliyorsan müdahale edeceksin. Bilmiyorsan veteriner hekimi hemen araman lazım.
Tamam da ya şimdi.
Normalde bak bir doğum bir saatle üç saat arasında zaten kendiliğinden gerçekleşir. Eğer ters değilse veya buzağı haddinden fazla büyük değilse. Şimdi bunlar çiğ düve ya. Birinci buzağlarına çok bakıyor olabilirler karnında. Hani çok iyi gelişmiş olabilir. Büyük de olabilir. Ters de olabilir. ikiz olabilir. Anladın? Mesela hatırlıyor musun?
Tamam işte.
Eskide daha önceden bir doğum yaptırdıydım ben. Ee, ayaklarına içeride ipleri taktıydım. İkizmiş.
Evet.
Bir birinin ayağını takmışım, bir birinin ayağını takmışım mesela.
Koca simenterdeydi.
Aynen.
Ha?
Yani iki buzağının iki ayrı ayağını takmışım.
Evet.
Çekiyorduk çekiyorduk gelmiyordu. Meğersem ikizmiş Kadir. Sonra bir daha elimi attım, baktım iyice. Baktım iki ayaktan başka ayaklar da var içeride. Saydım dört tane ayak var. Sonra içeride o ayakların hangi buzağa ait olduğunu buldum. Onları taktım ipi. Daha sonra çekerek aldık. Düşün ya. Biraz sakat bir iş yani bu doğum işi biraz sakat bir iş.
Çok sakat hem.
Evet, biraz sakat bir iş. Ee, ineğin de tabii burada canı çok önemli.
Çok sakat.
Şimdi buzağdan daha çok bizim için inek önemli.
E ne önemli?
Sonuçta aynen yine doğuracak olan o.
Buzağı gene doğru.
O yüzden ineğin de sağlığı çok önemli. İneği üzmeden, çünkü yanlış bir hareket yaptığımız zaman bu sefer de ee, iltihaplanma oluyor ee, hayvanda. Bir sonraki kızgınlığında gövelediği zaman, kızgınlık gövelemede e, tohumlattığımızda, yani buna sperm attırdığımızda tutmuyor.
Çünkü intihap yapıyor.
İntihap yapıyor zorladığın için. Anladın mı? Kendi doğurduğu zaman her şey daha kolay oluyor. Mesela otuz beş günle kırk gün arasında tekrar kızgınlığa geliyor bu doğumdan sonra. Gerçi biz birinci kızgınlıkta e, tohumlamıyoruz.
Yok.
Biraz daha kendini düzeltsin, kendini toplasın istiyoruz. İkinci kızgınlıkta tohumluyoruz. Aferin benim kızıma. Benim bebeğim bu, bebeğim. Kadir, Kadir'in en sevdiği inek bu.
Yan bakıyor ya şöyle.
Aynen yan yan bakıyor ya insanlara.
Garip garip bakışı var böyle.
O yüzden.
<laughs> Değil mi Kadir?
Bak bak bak. Buzağıya bak.
Kedi nereden çıktı baba, şuna bak sen.
Delikten girdi kediye.
Bak bak.
Bak bak. Gidecekmiş.
<laughs> Kalkmaya çalışıyor, kalkmaya.
Çok doğumlar.
Kalkmaya çalışıyor.
Dün akşam çok doğumlar.
Ey maşallah maşallah.
Sabahleyin ancak arabayı açamamış ondan.
Alın.
O sıcak suyla açmış o.
Kadir Simental'in hası hası. Bak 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 nasıl titriyor bak. Sen şimdi bunu al. Kadir yatağına yatır. Gece bunu kucakla yat.
Songül hep kışın kızıyor da hep evde bekletiyorum diye.
O daha çözemedi bacakların nasıl çalıştığını.
<laughs> Aynen. Şu an bacaklar ne işe yarıyor onu düşünüyor.
Uzun şeyler ne diyor?
Evet. Bak annesi çok güzel yalıyor ama. Değil mi? Annesi bunu çok seviyor.
Ağzına açıyor lan.
He? Annesi seviyor bunu. Ey maşallah maşallah. <laughs> Bak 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 bak. Oğlum. Oh. Bak o da öpücük veriyor, gördün mü? Öpücük mü veriyorsun sen bana? He? Maşallah maşallah. Şöyle güzelce kurulayalım. Gece vallahi çiğ yağıyor buralara. Yani annenin karnı sıcaktı. Şimdi dersin ki ulan bu soğuk yere nasıl da düştük? Nereden geldik biz bu soğuk yere dersin sonra. Anladın? Heh. Senin burnun ne büyük öyle lan? He? Niye o kadar büyük senin burnun? Ha şöyle ayaklarını falan iyice böyle kurulayalım. İyice kurulayalım. Birazdan annen tekrar kurulayacak seni. Bir de sana çok seveceğim bir şey vereceğiz birazdan. Ne vereceğiz? Süt. Havuz sütü. Şimdi onu içince aynı ben çay içtiğimde nasıl böyle mutlu oluyorsam sen de onu içtiğinde mutlu olacaksın. Değil mi Kadir?
Evet.
Mesela soğukta ben çay içtiğimde çok mutlu oluyorum. Sen de şimdi bu soğukta onu içtiğin zaman acayip mutlu olacaksın. Tamam mı?
Ama şey niye bak.
Kadir düven doğurdu. Ne diyorsun?
Çok güzel bir tosun doğurmuş.
Gene gene bir buzağı teşviği geldi sana. He?
Şimdi
Buzağlar benim, teşvikler senin Kadir. Anlaştık mı?
Cengiz, uzun merdiveni götürelim mi?
He? Niçin?
Dayayacağız mı yukarı kadar?
Ha tabi tabi götürelim anne. Getir getir.
Doğru mu?
Merdivensiz olmaz o. Getir.
Ben de komşuyla ışık tutmadım ben.
Ay maşallah maşallah. Sen ne güzelsin sen. Oh. Oh. Sen ne güzelsin sen. Fazla uğraştırmadı da bizi biliyor musun Kadir?
Ben yetişemedim ya doğum anına.
Sen o ara gezmeyle meşguldün.
Vallahi geziyordum.
Evet. Sen o ara gezmeyle meşguldün. Baban?
<laughs> Baba, e ben de bir dışarı çıkayım dedim.
Buyur Yusuf. He? Oğlum, hayvancılığın dışarısı olmaz.
Doğuracağı tuttu.
Hayvancılık böyle. yedi yirmi dört. Ne olacağı belli olmaz. Anladın mı? Her an bir şeyler olabilir. Bak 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 bak. Bak. Parmağımı vereyim bakayım. Ne yapacak dur. Emecen mi? Em bakayım. Emebilecek mi? Hadi öğren. Bak birazdan biberon vereceğim sana. Bak bak bak.
Bak biliyor.
Gördün? <laughs> Aferin lan sana. Aferin sana lan. Dur şöyle bak. Şuralarını da bak. Şuralarını şuralarını. Heh, annen de yalasın biraz. Ah. Oh. Mis gibi vallahi. Mis. Ah. Şuradan yeni temiz bir bez daha getireyim ben. Mis gibi mis. Şuna da bak. Heh. Tamam geliyorum ben. Şunları biraz, şunu biraz, biraz şey yapayım, şunu kurutayım.
Şu ön tarafı, ön tarafı yukarıdan doğru.
Ah.
Şu bunu koy bu.
Arkadaşlar çok soğuk var.
Buranı da yapalım.
Bu soğukta mecbur kurutmamız lazım bunu bir an evvel.
Saniye sen elektriği kapat. Oraya koy. Bunu açalım bakalım ya.
Çünkü hava çok soğuk bu akşam. Şu an eksiye düştü herhalde burası ya, değil mi?
Sen de kapalı bir aç.
Eksi var galiba şu an.
Eksi var olmaz mı?
Var var.
Çok soğuk ya.
Sen bunu odana kadar çıkar Kadir.
Şöyle şöyle açalım bakayım.
<laughs> Bak.
Bir kat olsa olmuyor. Tek kat. Mecbur tek kat olacak zannediyorum. Bizim bunu
Bak bak kalkacak bak.
bir şu köşeye bağlamak lazım, bir şu köşeye değil mi?
Hadi kaldırayım seni. Dur dur kaldırıyorum hadi. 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 Hadi kalk.
Şuralarına bağlı bağlayalım.
Hadi. Hadi bas. Hadi.
Uçlarına.
Daha kullanmayı öğrenemedi baba.
E, ne oldu? Ne oldu? Aa, yemedi.
Bu taş orta yok.
Yemedi. Yemedi.
O zaman güzel bak.
Daha dur, daha dur. Sütü iç, sütü içtikten sonra biraz daha hareketlenirsin. Bu kadar yattın yeter. Kalk. Birazcık sağlık. Süt lazım bize. Kızım. Buzağı için süt lazım. Öyle yalamakla olmuyor bu. Karnı aç. Bak. Ağzını açıyor bak. Bak. Bak, bak, bak. Bak. Elim emiyor bak. Hadi kızım. Hadi kalkalım.
Ya da şöyle göğsünü göstersen bana göğsünü.
Bağlasak
Ben şuradan doğru da sağarım biraz da. Oo.
ortadan geçseydim.
Avuz da gelmiş kızım. Avuz da gelmiş. Kalkacak mı? He? Kalkabilecek mi? Kalkamazsın ki. Kalkamazsın.
Dur.
Dur kızım, dur. Şşş.
Dur.
Yapma.
Dur. Hayır, hayır.
Öyle hareketler yapma. Bak, öyle öyle hareketler yapma. Sonuçta bunu ben emmeyeceğim. Ben içmeyeceğim.
Dur.
Yapma.
Dur.
Hayır.
Dur.
Şimdi bu çiğ düve olduğunda, daha önce sağılmadığında huylanabilir.
Gıdıklanıyor.
Aynen. O yüzden tekmelik takıyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Düz tut ha. Evet, ilk ağız sütümüzü de veriyoruz hayvana. Şöyle şöyle.
Yatışa bak buzağı.
Bruce Lee gibi açtı ayakları. Beğendin mi? He? Güzel değil mi? Hmm.
Arka ayaklara bak.
<clears throat> Güzel mi? Tosun Paşa, beğendin mi? Şimdi yarın kalkarsın, buralarda zıplayarak bir taraftan da annenin gönlünü yapar, bol bol emersin annenin artık.
İnşallah emdirir de.
Oo, bunu bir dakikada bitirdi.
Bunu şimdi bir bir vuran olacaktık onunla.
Evet. Bol bol içecek ki.
Boyacaktı. Boşaldıysa verme. Gaz yapar.
Bak nasıl hareketlendi baba içince.
Az bir şey daha kaldı. İçi ısındı hayvanın. Anladın? Bitti mi?
Gel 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 biraz daha sağ gel.
Bacaklara bak.
Afiyet olsun. Tamam.
Cengiz.
Bunu bunu biraz daha şey yapalım.
Baba bacaklara bak sen onda bacaklara.
Bunu biraz daha kurulayalım. Bu bayağı bir çünkü
Bu bacaklarını düzelsene, böyle rahat edemez bu.
Şşş, bayağı bir ıslak çünkü. Ben biraz daha sağayım ver.